on bir bin, on bir bin coin'i var beyler. on bir bin elli beş. Şimdi işin en güzel tarafı e, bir hiçbir dertleri olmayacak yani. Beyler şey derdi falan düşünmeyin ha.
Aynen.
Bunların güçlendiricisi yok. Ben nasıl güçlendirici alacağım, şunu alacağım, bunu alacağım. Şöyle Esat göstersin anlatsın.
beş yüz doksan iki tane, altı yüz tane güçlendirici var zaten burada beyler şu an. Yedekten daha kadro dışından silebileceğiniz oyuncularla birlikte bu altı yüzü de geçecek.
Seçmeli.
Zaten altı tane oyuncuya direkt hangisini istiyorsanız vereceksiniz.
Aynen.
Onun dışında otuz tane de rastgelesi var. Mesela ben buraya geleceğim.
Abi.
Bak buradan seçerek direkt Batistuta'nın gücünü yükselteceğim zaten. Hangisini istiyorsam.
Golcü içgüdüsünü vurup geçeceğim ya.
Heh, golcü içgüdüsünü vurup geçeceğim.
Aynen.
altı tane oyuncuya direkt istediğimi verebiliyorum. otuz tane de rastgele var. Yani ortalama on tane oyuncuya her türlü istediğinizi getirebileceksiniz.
Aynen.
Daha sonrasında oyunculara beceri basacağım.
Önemli olan bu. O abi sen ne diyorsun ya?
Oyunculara beceri basacağım.
Sen ne diyorsun ya?
Şimdi rastgele kategorisinden altı tane var zaten. altı tane buradan seçmeli toplamışım size.
Aynen, çok iyi ya.
yüz otuz iki tane de direkt rastgele olandan var beyler.
Çok iyi.
yüz otuz iki tane demek ortalama yedi sekiz tane oyuncuyu yapar zaten.
Aynen.
yedi sekiz tane oyuncuyu yapar.
Ya altı tane seçmeli var.
altı tane de seçmeli var. Daha ne olsun?
Daha ne olsun abi?
Daha ne olsun? Pozisyon antrenmanı çok kullanılmayacak biliyorum, eminim ama hani bir iki tane oyuncu alırsınız, beğenmezsiniz pozisyonunu diye.
Oo.
Bunu da kırk ikiye kadar taşıdık.
Abi çok lazım oluyor ya. Çok lazım oluyor.
Bunu da kırk ikiye kadar taşıdık. Ya oradan alacağı oyuncuya basmak ister. iki üç tane oyuncusunun da pozisyonunu istediği gibi ayarlayabilir diye düşünüyorum kırk iki taneyle. Bunlarda seviye antrenmanını gösteremeyeceğim için şuradan kadro dışı yedekten bir tanesine gireyim. Seviye antrenmanını da düşünmeyin beyler. üç yüz seksen tane zaten on binlik var. Bu yirmi tane falan oyuncuyu ortalama altı tanesi, hatta bir oyuncuyu fullüyormuş. Hadi diğerlerinde on tane olsun, otuz tane oyuncuyu rahat bir şekilde fullleyebileceksiniz.